Evet, bu soruda Seba Nur'a gelsin. Haydi bakalım. Yapılan bir deneyde havası boşaltılmış bir manometre bağlanmış kapalı bir kapta saf su konulmuş. Tamam, süper. Zamanla sıvı su miktarı azalırken zamanla buharlaşma oluyor tabii. Buharlaşma oldukça da diyor ki ölçülen basınç artıyor. Ama yeterli süre beklendiğinde sıvı su miktarının ve ölçülen basıncın değişmeden kaldığı, artık dengeye ulaşmış, denge buhar basıncına gelmiştir arkadaşlar. Tamam. Daha sonra bu deney aynı sabit sıcaklıkta su miktarı iki katına çıkarılarak. Tamam, hiçbir şey değişmez. Sıvının buhar basıncı sıcaklık, saflık ve sıvı cinsine bağlı. Madde miktarına bağlı değil. Dolayısıyla su miktarı iki katına çıktığında buharlaşma hızında bir değişim olmayacak, gitti. P1 eşittir P2 bu arada. Bu da gitti. Sabit sıcaklıkta sıvının buhar basıncını değiştiremezsin. Anlaştık mı? İçinde bir şey çözmüyorsan değiştiremezsin. P1 ve P2 değerleri suyun denge buhar basınçlarıdır. Evet, bu doğru oldu. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği oldu. Çok önemli. Tamam, arkadaşına gönder. Bay bay.